Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda eşek Reza ve eşek Şiyar var.
Sensin eşek.
Ya sen de neyse.
Eşek, eşek eşek.
Ee, bugün e, işin eşeği değilsin seni neyse. Arkadaşlar bugün e, videomuzun konusu şey e, telefonumda hangi oyunlar var, hangi oyunlara ne, neyse devam edelim. E, bu arada e, bu eşeği, bu maymunu getirmişken size e, onun kanalını göstereyim. Adı Reza Şiyar. Sakın sakın deme ha, R büyük şey büyük diye.
R büyük şey büyük.
Senin neyse devam ediyoruz. Ee, kanallarına abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. İlk oynayacağımız oyunun adı Brawl Stars. Hemen oynayalım. İkonik girişini yapacak şimdi.
Tabii ki çok
Bismillah ya. Oha lan, bir şey açılmış. Oha! Oğlum bunları ben yapmadım ha. Oğlum bu ne? Ne gelecek? Süper Ender. Tamam. Bir jeton. Hala yükselemedik ha. Şimdi açıyorum. Ender, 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 Ender. Allah belanı vermesin. Şimdi ee... oha lan, ücretsiz beş tane jeton veriyor. Kredi kredi. Ulan var ya şu Larry ile Lawrie'yi bakın. Ayşe sus. Ee, şu Larry ile Lawrie'yi bir, bir türlü açamadı. Bak.
Hem de çift
Yeni <coughs> yeni destansı savaşçı çıktı. Senin ben tipini. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Larry ve Lawrie'yi topçular. Hemen yükseltelim. Oha lan. Aksesuar açtık iki dakikada. Bu ne lan? Tamam, kabul et. Kardeşim ben Larry ile Lawrie'yi seçiyorum. Tamam. Şu şeyi kapatabilir miyiz ya? Heh. Şimdi bu adamı savaşçı öner diyorum. Kardeşim sen bir Colt alsana ya. Colt al. Colt al. Neyse. E, çift hesaplaşmada eee, sese bak ya. Oğlum sen görevlere bakacaksan ben de şeylere bakayım.
Ama bu adam ne zaman şey yapacak? Hazırım.
Play nice, everyone.
Allah Allah.
Too pretty for pain.
Ay şükür ya. Şunu tekrardan açayım da ben. Şunu tekrardan açayım da sonra sıkıcı oluyor. Evet. Adım bu arada Pele.
Bakın
Check up my headshot. Oğlum adam niye sinirleniyor? Ben hemen alsın diye yapıyorum. Allah Allah ya. Terbiyesiz herif ya. Terbiyesiz. Unutmadım o detayı.
Play nice, everyone.
Ne oluyor lan? Allah. Gene mi lan o? Hadi bakayım. Lowry'e hadi git şimdi öldür onu. Ender. Destansı. Senin ben. Evet arkadaşlar. Hadi lan yüz seksen yedide durdu ha. Neyse arkadaşlar, sonraki oynayacağımız oyunun adı Roblox. Tabii ben Roblox oynamayacağım. Yani sebebini söylemek istemiyorum. E A F C oynamak isterdim ama bir sıkıntı var. Onu söylemek istemiyorum. Yok söylemeyeyim ben. Şimdiki oynayacağımız oyunun adı Drift Max Pro. Tiramisu tarafından yapılan bir oyun. Tiramisu tabi olsa da yesek.
Lahmacun da olsa yesek.
Lahmacun deme ya, canım çekiyor.
Ben en sevdiğim yemek.
Lahmacun. Senin en sevdiğin yemek kaka değil miydi? Oh yeah, hesabım kaka gibi.
Alayım mı?
Müziği kapatalım.
Ben eve girdim.
Hı? Ne?
Eve girdim.
Evine.
Ben sana
Şimdi bir mini oyun var, onu oynayalım. Lastik yak. Lastik yak.
Evet, altı yüz tane para kazandık. altı yüz tane. Şimdi ilk önce
Arkadaşlar biz sizin için video çekmek için donuyoruz burada.
evet arkadaşlar, videomuzu neden beğenmiyorsunuz? Benim videolarımı neden beğenmiyorsunuz? Ben bu videoları süs diye mi yapıyorum ya? Niye? Tekerlek açısı normalde kalsın.
Mesela ben dondum.
Şiar korkak olduğu için kaçıyor.
Sen dondun, gel eve gidelim. Hayır, ben gelmeyeceğim, sen git.
Hepsini yaptım. Şimdi şimdi başlıyoruz. Ama Şiar sen şimdi mi geliyorsun? Gibi gözüküyor oradan. Bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana zortladım son anda. Dedim ki zortlayacağım, altıma yapacağım. Reza zortluyor.
Çok yavaş gidiyorsun.
Reza zortluyor valla. Şimdi gerçek krallık gücümü gösterme zamanım geldi. Neden zengin ve fakir gibi osuruk videoları çek? Şimdi şimdi yavaş mıyım Rezan?
Evet.
Senin ben tam. Uy, hop.
Hala çok yavaşsın.
Reza yeter ha. Arabanın sonrası bu benim mi suçum? Hay ananı. Ve su. Ya oğlum ya. Neyse ya, sonraki oyuna geçelim. League of Legends şey oyununda bile değil. Ee, şimdi oynayacağımız oyunun adı Mini Soccer Star. Soccer bak. Soccer. Fucker. <laughs> Şimdi bu şaka yapmayı sevmiyorum. O yüzden şaka yap lan. Neyse. Bir şey oldu sandım ha. Şimdi ee, ben buradan buraya geliyorum. Tabii ki de topumu güncelliyorum ve Şampiyonlar Ligi topu yapıyorum.
Aha, Şampiyonlar Ligi'dir.
Şimdi oyna diyorum. Rakibimiz Londrina P P. P P. <laughs> Başlıyoruz. Pele. Pele ilerliyor. Pele şut çekiyor ve Allah belanı. Bu arada ben Pele'ye demiyorum. Pele. Pele şut çekiyor. Pele. Pele. Allah belanı versin kaleciye. Kaleciye. Kaleci koruyor. Pele vuruyor. Pele ve gol! Penaltı kararı. Nasıl yapacağım lan? Aa, böyle yapılıyormuş. Şimdi Pele şut çekiyor. Pele. Pele. Şimdi Pele tekrar deniyor. Pele vuruyor. Pele, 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 Pele. Ya Pele seni Pele.
Tarafa at.
Biliyorum, o yüzden bu tarafa atmayacağım. Pele, Pele ne oluyor? Evet. Bunu biraz azaltacağım. Allah Allah.
Niye hiç arkadaşlar? doksan bu.
Ya direkt yüz vur gitsin ya. Boom! Su! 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 Şimdi ver bunu oraya. Çok az kaldı. Tamam, şimdi geri dönebiliriz. on beş gol attık. Ve üç yüz dokuz tane şeyimiz var. Artık topumuzu düzenleştirebiliriz. Ha, üç yüz elli istiyor, o yüzden birazcık daha kazanmamız lazım. Son elli coin kaldı. Bu ne? Pozisyon yakalayıcı, ilave pozisyon.
Abla.
Gel, gol fırsatı iki katına çıkacak.
Abla.
Tamam o zaman ben Pele ile buradan şut çekiyorum. Bakalım gol olsun hadi.
Abi, abi ya.
Yok, gol olur mu? Yok yok. Oğlum Pele nerede? Lan! Oyuncum vuramadı az önce. Ya da benim elim titriyor diye oldu herhalde. Mit Pele vurdu. Mit Pele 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 Pele. Pele Pele vuruyor. Pele biraz sinirli. O yüzden sert şut çekecek. Gong gangsa. Ich will nicht.
Ondan çekelim.
Devam ediyor. Ve be- Allah belanı vermesin. Şimdi Pele vuruyor. Pele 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 ve gol!
Hakikaten bu Pele mi?
Evet, arkasında Pele yazıyor. Evet, arkadaşı Pele'ye pas atıyor. Ya oğlum o nasıl pa- Neyse. Ve arkadaşına atıyor. Topu aldı, topu aldı ve arkadaşına pas. Arkadaşına güzel bir pas. Geri dönüyor. Ya Pele'ye atacak ya da başkasına. Ama o Pele'ye atmayı seçiyor. Pele ilerliyor. Pele vurdu. Pele vurdu. Pele. Pele son şansı. Son şansı ve gol. Rezan ayağımı kokla.
Abi Yusuf dur Zara. Gidelim gidelim. Siktir gitsin Yusuf adam mı?
Evet. Kale orada. Ee, aa, ama kaleye vuramıyoruz. O yüzden zorla bizi arkadaşımıza pas attırıyor. Allah belan. Allah kahretsin. Kahretsin. Şimdi vuruyoruz. Evet, müthiş. Oy! Gol atabilir miyim ben oradan? Hadi ben. Ay! Ay!
Çok az kalmış.
O neydi?
Gel gel. Ben sana geliyorum. He?
Şer gitmek istiyorsan gidebilirsin yani. Şer biraz gitmek istiyor. Ben ona güzelce sövüyorum. Ya oğlum bu nasıl oyuncu? Da topu doğru düzgün tutamıyor.
Top kontrolü yok ya.
Ya oğlum sıkıntı topta değil, sıkıntı adamda ya.
Kontrolü yok, top kontrolü.
Ya! Sakın. Arkadaşlar bak şimdi ne yapacağım. Bak bak bak. Var ya, bunu yapmak için haftalarımı harcadım. Ya Allah. He.
Evet. Ya şey gidiyorsun git.
E şu an hakikaten ya.
Hadi hadi bisikleti de al hadi.
Geri zekalı bu.
Hayır hayır.
Ya diyor ki illa ben Yusuf'un videosunu mahvedeceğim. Bak yine top kontrolünü kaybetti ha. Allah Allah, eşşoğlu eşek ya.
Sus.
Ben sana mı diyorum şer? Ben sana mı diyorum eşşo...
Hayır diyorsun.
Elim kırıldı arkadaşlar, elim kırıldı.
Hani Yusuf eve gitsin.
Arkadaşlar kardeşim dibimde olduğu için e, pas veriyorum.
Abi, abi,
Yine ayağını kullanamayana pas veriyoruz.
yine
Ve hadi lan. Abi ben kırarım ha. Oğlum ya. Yeter ha.
Bak şimdi bak adama veriyorum. Ama baba yine aynısını yapıyor. Bilerek yapıyor ha. Tutmuyor bilerek. Artık ben buradan da şut çekeceğim. Allah Allah. Elmas gitti. O var ya, o sarılığı düzgün bir şekilde tutsa o topunu yapacak. Tamam verdik. Allah'ın cezası ve plaj için elmaslı mücevherlerimizi harcadık yine. Altı tane üst üste zafer. Bana ne? Neyse. Evet arkadaşlar, bugünden bu kadardı. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.